Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bloody. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu iki bin yirmi üç Paris Major. Biliyorsunuz her yıl Paris Major geliyor. Ee, Paris Major. <laughs> Her yıl Major geliyor. Major'la beraber işte pick'emler geliyor. Pick'emlerde tutturmanız dahilinde daha çok souvenir token elde ediyorsunuz. Bir de iki tane seçeneğimiz var. Pass ve tokenlar. Ee, eğer pass alırsanız doğru tutturmanız dahilinde üç tane en fazla alabiliyorsunuz. Eğer pass ve tokenlar alırsanız üç tane tokenla birlikte geliyor ve tutturmanız dahilinde hepsini altı tane token'a kadar çıkıyor. Onun dışında buradan zaten alabiliyorsunuz. Peki tokenlar ne işe yarıyor onu da anlatayım hemen. Tokenlarla beraber Souvenir Pack alıyorsunuz. Souvenir Pack'leri açtığınız zaman işte belli koleksiyonlar var. Mesela Dust koleksiyonudur, Mirage koleksiyonudur. Tabi Dust koleksiyonu kalktı, bu yıl olmayacak. Souvenir'ler de bunlara işe, iş yapıyor. Zaten biliyorsunuz her yıl böyle kapsüller geliyor. Ki tavsiyem bunları hemen almayın. Büyük ihtimal e, indirimle gelecektir bunlar. İndirimle geldiğinde dört seksene yanlış değilsem geliyor. Böyle o zaman pick'emlere geçelim. Pick'emlere geçecek olursak. Şimdi amacım biraz daha safe oynamak. Rahat böyle güvende yapmak. E, sıfır üç ile başlayacağım ilk. Greyhound veya Mongols koymak daha mantıklı geliyor. Ama geçen yıl Greyhound e, bire üç yaptı. Ve hatta tweet attılar. E, dediler ki pick'emlerinizi mahvettik işte. Onun için bence Mongols'u koymak daha mantıklı. Yine bir maç alabilirler. Buna zorlayabilirler. Sırf ad çıkartmak için. Onun için Mongols koymayı tercih ediyorum. Ee, üç sıfıra geleceğim. üç sıfıra aslında sonra geleceğim. İlk yedi taneyi koymak istiyorum. N I P'i düz koymak istiyorum. N I P'i üç sıfıra koyabilirsiniz. N I P üç sıfır yapabilecek bir potansiyelde takım fakat e, eğer üç sıfır yapmazsa bir tane boşa çıkmış olur ama büyük ihtimal çıkacak diye buraya koymak daha mantıklı. Başka bir takıma geçiyorum. G iki. G iki büyük ihtimal alacaktır. Hatta üç sıfır da alabilir ama bunu üç sıfıra koymak büyük bir risk. Ee, ki tahminimce m0NESY çok iyi oynadığı için son zamanlar direkt çıkacaktır. Onun için safe. Forze. Forze da son zamanlar en azından daha iyi bu takımlara nazaran. Onun için Forze'u koymak daha mantıklı. O G'yi koymayı düşünmüyorum. O G'yi üç sıfıra koyacağım. Çünkü O G'nin ilk maçı e, ENCE'le olacak. ENCE'i buraya koyacağım. O G'yi de böyle koyacağım. Çünkü en azından birisi alacaktır. Eğer O G yenilirse ENCE zaten bir sıfırla başlayacaktır. Ve iki maçı kalacaktır. Büyük ihtimal çıkacaktır. Onun için bence en iyisi buraya O G'yi koymak. Belki bir şans çıkabilir. Başka bir takım Liquid. Liquid de aynı şekilde buradaki takımlara göre kat kat iyi. Belki son zamanlar iyi bir takım değil ama burada iyi bir e, puanlama alıp çıkma ihtimali olan bir takım. FaZe. FaZe büyük ihtimal yüzde yüz çıkacaktır, hatta büyük ihtimal değil. Onun için FaZe bayağı rahat. MOUZ'u da diğeri olarak koyuyorum. Böyle pick'emler. Bence gayet iyi. Ee, sizin değiştirmek istediğiniz bir şeyler varsa veya yanlış bulduğunuz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Onun dışında dediğim gibi eğer üç sıfıra O G koymak istemiyorsanız N I P'i koyup O G'yi buraya koyabilirsiniz. Böyleydi pick'emler. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp kanalı da daha çok videoları takip etmek için Legend Stage'i, Champion Stage'i görmek istiyorsanız abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Dediğim gibi yorumlarda fikirlerinizi yazabilirsiniz. Ne değişir, ne daha iyidir. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.